Kronik total oklüzyon, kısa adıyla C T O, kalbi besleyen koroner damarlarda oluşan bir tıkanıklığın en az üç ay süreyle tıkalı şekilde kalması durumuna verdiğimiz bir isim. Eskiden bu kronik total oklüzyon ya da C T O dediğimiz lezyonların tedavi edilemez ya da ancak cerrahi şekilde tedavi edilebildiğine inanırdık. Ancak son yirmi yılda hem teknolojik açıdan oluşan gelişmeler hem de teknik açıdan oluşan gelişmelerle bu eskiden cerrahi olmadan açılamadığını düşündüğümüz lezyonların da birçoğunu günümüzde başarılı şekilde açabiliyoruz. Hastalarımızın devam eden göğüs ağrıları, yürürken oluşan efor kısıtlanmaları, kronik total oklüzyonların oluşturduğu problemlerin en önemli temelini oluşturmakta. Eğer sizlerin de kalp damarlarınızda eskiden açılamadığı ya da açılamayacağı düşünülen ancak cerrahiyle açılabileceği söylenen lezyonlarınız varsa günümüzde C T O teknikleriyle bu lezyonların açılabileceğini söyleyebiliriz. Anjiyo yaptığımız gibi bilek arterlerinden ya da kasık arterlerinden, yani damarlarından girerek bu işlemi yapıyoruz. Yine bir cerrahi müdahale yok. Sadece burada kullanılan malzemeler daha özel. Kullandığımız teller normalde kullandıklarımızdan daha farklı. Kullandığımız bazı özel küçük kateterlerle, mikro kateter adını verdiğimiz bu kateterlerle bu eskiden aşamayacağımızı düşündüğümüz lezyonları başarılı bir şekilde geçebiliyoruz. Ama hasta için teknik ve uygulama normal bir balon stent uygulamasından farklı değil. Zaten nihayetinde de bu tıkalı olan kısmı aşabildikten sonra yeniden buranın tıkanmaması için yine işlemimizin finalinde balon ve stent işlemleri uygulanıyor.